İbrahim'e bir alkış. Teşekkür ederiz. Bravo İbrahim sana. Birlikte imza etti. Hayatının ilk konserini verdi.
Mecburen, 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 mecburiyetten.
Harika.
Ellerimle büyüttüm, sana ettim. Yol ver geçen sevdiğimi son bir olsun.
Evet, Ayşe'yi de tebrik ediyoruz.
Yukarıya çıkalım. Geri dönelim. Geri dönüyoruz dostum. Aşağıya inelim. Ben.
yedi yıldır özel çocuklarla çalışıyorum. Burada çok uzun soluklu bir çalışmanın ürününü görüyorsunuz. Öncelikle bu çocuklarımızın eğitsel gereksinimleri doğrultusunda müzik eğitimini programlayarak mesela e, takıntıları, davranış problemleri, stereotip hareketlerini müzik yoluyla öncelikle dönüştürüyoruz. Ondan sonra huzurlu, mutlu, sağlıklı bireyler haline dönüşüyor çocuklarımız ve çalarken ne kadar mutluydular, ne kadar haz alıyorlardı. Bu çok, bu çok değerli. Ve özellikle otizmde dinleme çok önemli. İletişime geçme, bir dinleme, etkileşim problemi. Burada en son orkestrada birbirlerini dinlediler. Birbirleriyle temas halindeydiler. Birlikte başlayıp birlikte bitirdiler ve sürekli etkileşim halindeydiler. Bu o kadar değerli ki en fazla bir çocuğa ne verebilirsiniz? Burada küçücük bir şeyden annelerin mutluluğunu gerçekten görmeniz gerekiyor. Yaşamanız gerekiyor. Ve hani imkansız bir hiçtir. Özel çocuklar eğer imkan verilirse her şeyi başarırlar. Özel çocukların bu kadar geniş katılımlı bir konseri Türkiye'de ilk defa oluyor. Dünyada da çok örneği olduğunu düşünmüyorum. Ve bu şekilde bir orkestra Türkiye'de ilk defa dinlediniz. Bu iki provayla hazırlandı bu orkestra. Yani e, çok önemli bir şey. Çünkü her çocuk bir enstrüman çalıyor. Bu çok değerli bir şey. E, genelde hani koro olarak kullanılıyor veya hani müzisyenler eşlik ediyor. Ama bu orkestrada her şeyi çocuklar yapıyor. Ve benim düşüncem bir üç dört ay sonra orkestrada ben de çalmayı bırakacağım. Her şeyi çocuklarıma bırakıp ben de oturacağım ve onları keyifle dinleyeceğim.
Ahmet Aslan, bilmiyorum, öylesine bir şarkı. Erik Dalı, bir de ee,
Evet, tebrikler, tebrikler. Arda hazır mıyız Arda'cığım?
Pembe Gül Pembe. Gül Pembe, bu kadar.
Hadi bakalım Arda geliyor şimdi.
Çok iyi hissettim. Kendimi çok iyiydim, o kadar yani.
Ben öyle bir müzik aleti çalıyordum ki çocukken. Öyle bir hissediyorum ki. Ne güzel bateri, gitar, piyano, saz çalıyordum. Evde halen benim gitarım var. Hala çalıyorum.
Valla şu an biraz heyecanlıyım. Çünkü hayatımda ilk defa konser veriyorum. Heyecan hissettim. Çok heyecanlıyım. Duman senden daha güzel çalmak istiyorum.
Bu sahnede olmaktan çok mutluyum. Ee, keyif alıyorum. Ho- Tuğrul Hoca'yı çok seviyorum. Kaç yıldır hocam o benim. Ee, inşallah onun yanında çalışmaya başlayacağım. İzmirliyim. Yani üniversite son sınıfım. Mezun olacağım inşallah bu sene. Müzik öğretmenliği okuyorum. dokuz Eylül Burcu eğitimdeyim.
Şu an onu bitirmekle uğraşıyorum. İnşallah bitireceğim. Konserler genelde şu konserler genelde mutluluk veriyor. Heyecanlı, heyecanlı oluyorum tabii ama genelde mutluluk veriyor bana da.
Dinleme, ne dediklerinin puanının farkına varma, başladığı işi bitirme, sorumluluk alma, işbirliği ve amaçlı bir hareket var ortada. Aynı zamanda sürekli etkileşim halindeler.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Şehit olmadan bağrıma bastım. Düz davullar bağrıma bastım.